Donuk bakış sadece duygusuzluk değildir. Zihnin çok uzun süre içten kaçmak zorunda kaldığında geride bıraktığı bir izdir. Bir insan uzun süre baskıya, incinmeye, tehdit altında yaşamaya maruz kaldığında sinir sistemi şunu öğrenir: Hayatta kalmak için gereksiz olan her şeyi kapat. Yüz sakin kalabilir ama gözler yansıtmayı bırakır. Merak yoktur, ilgi yoktur, duygusal tepki yoktur. Bu soğukluk değildir. 60 bir sigortadır. Zihin, uzun süre hissetmenin tehlikeli olduğu bir yerde duygulara enerji harcamayı keser. O bakışta boşluk yoktur, yer değiştirme vardır. Sürekli baskı altında yaşayan biri duyguları izlemeyi bırakır, tehditleri izlemeye başlar. Bakış dışarıdan donar gibi görünür ama içeride yoğun bir hareket vardır. Zihin tarar, kaçış yollarını hesaplar, riskleri ölçer. Bir zamanlar doğal canlılık olan yerlerde artık aşırı strateji vardır ve bazen o donuk bakış içeride kopacak bir fırtınanın sessizliğidir. Uzun süre psikolojik otopilotta yaşamış, bir zamanlar acı veren duygulara erişimi kapatmış birinin işaretidir. Bu bakış birini tehlikeli yapmaz, yaralı yapar. Ve eğer bir gün o gözlere yeniden ışık gelirse, bu zihnin sonunda savunmayı bırakacak kadar